Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle POCO F beş ve POCO F beş Pro'yu bir ön bakış atacağız. Daha sonra her iki telefonda detaylı olarak incelemesiyle karşınızda olacağım ama ben bugünkü açıkçası videoda biraz böyle her iki telefonun benzerliklerinden ve ki bakarsanız gerçekten birbirine çok fazla benzeyen yanları var ama birbirinden de çok fazla ayır, ayrılan yerleri de var. Her iki telefonun bize ne sunduğundan açıkçası bahsetmek istiyorum. Şimdi bu telefonlar yani Türkiye pazarına giriş yaptılar ve Türkiye pazarına giriş yapar yapmaz da açıkçası bittiler. Hızlı bir şekilde telefonlar tükendi. Şu anda çok enteresan fiyatlar görüyorum arkadaşlar. Yani gerçekten hele POCO F beş Pro şu anda yirmi altı bin T L seviyelerinde açıkçası hepsi burada da şu an telefonu görebiliyorum ki zaten mi nokta com'a baktığınız zaman Türkiye'deki arkadaşlar siteye ne POCO F beş var ne de POCO F beş Pro var. Gelen telefonların hepsi ön siparişte bitti. Yeni seriler geldi. Onu da biliyorum. O telefonlar da bitti. Şu anda herhalde bildiğim kadarıyla yeni serilerin gelmesi bekleniyor. Yani yeni POCO F beş ve F beş Pro'ların gelmesi bekleniyor. Yani bu noktada tabii ki fiyatlandırma ne olur diye düşünüyorsanız yani tam bir soru işareti. Çünkü yani bu telefonlar Türkiye pazarına ilk giriş yaptığı zaman dolar on sekiz on dokuz T L seviyelerindeydi. E bugünse doların şu anda yani bir sürü kuru var zaten. Hani yirmi bir yirmi iki T L'ler arasında şu an dolar kuru var. Mutlaka arkadaşlar bu telefonlar geldiği zaman özellikle şimdi mesela şu anda mi nokta com'a bakıyorum ki bunu da gösterelim. Şimdi mi nokta com'a baktığım zaman ben mesela arkadaşlar POCO F beş serisinde on beş bin yüz doksan dokuz T L bir fiyat görüyorum. Bununla beraber POCO F beş Pro ise on dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L. Ama gerçekten de fiyatlar böyle mi diye soruyorsanız az önce de söylediğim gibi yani hepsi burada da şu anda POCO F beş Pro'nun yirmi altı bin T L seviyelerine satıldığını görürken POCO F beşin ise şu anda on altı bin T L seviyelerinde satıldığını görüyoruz. Yani ki ben biraz açıkçası POCO F beş tarafındayım. F beş Pro tabii ki çok güzel ve çok önemli bir telefon ve performans tarafında genel anlamda bir orta üst segment telefon ya da süper segment, e, süper orta segment değil ama amiral gemisi diyebileceğimiz her iki telefondan bahsediyorum. Bence şu anda mobil pazarda gerçekten de bakın samimi, bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu anda paranın satın alabileceği en güçlü akıllı telefonlarla, özellikle orta segment pazarında en güçlü akıllı telefonlarla beraberiz. Bana sorarsanız her iki telefonda kendi fiyat segmentinin çok çok ötesinde yer alan bir performansa imza atıyor. POCO F beş Pro'nun bugün yirmi altı bin T L'lik fiyatı böyle wow falan filan diyorsun. O konuda haklısınız ama normalde satış rakamı on dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L'ydi. Bununla beraber de POCO F beşin on beş bin T L bir satış fiyatına sahip olduğunu görmüştük. İşte bunları değerlendirdiğinizde gerçekten de orta segment pazarında tüm algıyı yerle bir eden iki telefonla karşı karşıyayız. Şimdi telefonların değerlendirmesine geçmeden evvel telefonları bir süreden beri kullanıyorum. Her iki telefonu da kullandım. Yani genel kullanıcı deneyimi açısından şunu söyleyebilirim. Bayağı bildiğiniz arkadaşlar amiral gemisi telefonlarda ne varsa inanın bu telefonlarda bunu alabiliyorsunuz. Zaten biraz sonra teknik özelliklerden bahsederken inanın şaşıracaksınız. Böyle insanın anlatırken yorulmak, yorulacağı bir teknik özellik tarafı var. Mükemmel bir kamera var. Mükemmel bir yonga seti var ki baktığınız zaman Snapdragon yedi Plus Gen iki kullanan bir akıllı telefondan bahsediyoruz ve bu sayede dediğim gibi POCO F beş kesinlikle ama kesinlikle şu anda zaten Snapdragon yedi Plus Gen iki kullanan bir e, telefon e, var mı? Açıkçası yani bildiğim kadarıyla sektör Türkiye'de şu an satılan telefonlar arasında böyle bir işlemci de yok. Zaten baktığınız zaman bu telefonda kullanılan Snapdragon sekiz Plus Gen bir ile neredeyse aynı işlemci diyebiliriz. Çok arada küçük nüanslar var. Zaten bunlardan bahsedeceğim. Özellikle POCO F beş kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar bu fiyata şu an sahip olabileceğiniz en yüksek donanıma sahip telefonlardan bir tanesi. Şimdi telefonların değerlendirmesine geçmeden evvel şunu da söylemekte fayda var. Ya bu telefonlarda Android on üç var arkadaşlar ve M I U I on dört sürümüyle beraber geliyor. Yine Çin'den aldığım kaynaklardan arkadaşlar bilgilere göre bu telefonun üç yıl boyunca büyük Android güncellemesi alacağı yine söyleniyor. Hatta bugün bir fotoğraf paylaştım Instagram'da. iki bin yirmi yılında tanıtılan Mi dokuz S arkadaşlar bugün M I U I on dört güncellemesini aldı. Aslında baktığınız zaman iki bin yirmi Mart ayında tanıtılmıştı. Şu anda üç yılını doldurup dördüncü yılına giren bir telefona bile Xiaomi'nin güncelleme vermeye devam ettiğini görüyoruz. Bu konuda kafanıza soru işareti kalmasın. Xiaomi bu telefonlara güncelleme vermeye devam edecek. Özellikle uzun kullanım için Xiaomi'nin arkadaşlar ya da Poco'nun arkadaşlar F beş ve F beş Pro'larını ciddi anlamda tercih edebilirsiniz. Şimdi telefonların hem benzerliklerinden hem de biraz farklarından başlayalım. Hem benzer hem farklı olan tarafı ekranı. Her iki telefonda da altı nokta altmış yedi inç boyutunda bir ekran var. Baktığınız zaman ekranlarda altmış sekiz milyar renk desteği var. altmış sekiz milyar diyorum arkadaşlar. Her iki telefonda da arkadaşlar Dolby Vision desteği, H D R on Plus desteği bizlere sunuluyor. Bu noktada iki telefon arasında şöyle bir fark var. Bunu zaten böyle yakından size göstermek istiyorum. Şimdi POCO F beş arkadaşlar baktığınızda iki bin dört yüz bin seksen piksel çözünürlük, yani Full H D Plus çözünürlükte geliyor. Fakat bu noktada Poco bugüne kadar yapmadığı bir işe imza atıyor ve POCO F beş Pro'da üç bin iki yüze bin dört yüz kırk piksel gibi iki K çözünürlük, hatta belki üç K demek lazım. Bir çözünürlük sunuyor ki zaten şu an siz de bunları görüyorsunuz. Gerçekten de telefonda beş yüz yirmi altı P P I yoğunluğu ile beraber tek kelime kusursuz bir ekran deneyimi POCO F beş Pro tarafından bizlere sunuluyor. Bu noktada Poco'nun F beş Pro modelinde üç K ekran çözünürlüğü sunması da zaten sizlerin de göreceğiniz üzere mükemmel bir detay olarak yine bu telefonlarda bizlere sunuluyor. POCO F beşin arkadaşlar parlaklık tarafında bin nits'e kadar çıkarken POCO F beş Pro'nun takdir edersiniz ki bin dört yüz nits parlaklığa kadar çıkabilmesinin önü açılmış ve bu sayede kesinlikle her iki telefonun arkadaşlar ekranlarına baktığımız zaman POCO F beş Pro'nun burada ekran tarafına daha önde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Her iki telefonda ekranları Gorilla Glass beş ile korunuyor. Bence bu da oldukça önemli. Bununla beraber telefonlarda yüz yirmi hertz ekran tarama hızı doğal olarak bizlere sunuluyor. Şimdi sizlerle bir video paylaşacağım ve Poco telefonlarını ya da Xiaomi telefonlarını aldığınız zaman ilk yapmanız gereken ayarlar nedir? Hadi gelin bunlara yakından bakalım. Arkadaşlar bir POCO F beş ya da F beş Pro aldığınız zaman öncelikle yapmanız gereken bazı ayarlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi sanal tuşlar var fakat burada sanal tuşlar yok, hareketler var.
Öncelikle yani buraya girdiğinizde hemen ayarlara girdiğinizde arkadaşlar öncelikle direkt olarak ekrana giriyorsunuz. Ekrandan bakın burada yenileme hızınız normalde burada varsayılan olarak geliyor. Fakat siz burada özelden yenileme hızınızı yüz yirmi hertz'e mutlaka mutlaka götürmeniz lazım. Bununla beraber sanal tuşları da nasıl kaldırırız erişiyorsunuz. Ana ekrana giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ana ekranda sistem navigasyonu var. Buraya bastığınızda burada hareketlere getirdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt olarak sanal tuşlar gidiyor ve hareketler geliyor. Ben açıkçası hareketlerle kullanmayı daha çok seviyorum. Bununla beraber mesela ya baktığınızda POCO F beşte bu özellikler yok. Bakın hemen buradan giriyorum ekrana. Hatta POCO F beşten de girelim. En azından oradaki farkları görün. Bakın ekrana buradan girdim. Ekrana buradan girdim. Aynıymış gibi görünüyor ama bakın şurada farklılıklar oluyor. Burada mesela ekran çözünürlüğü var. Full H D Plus kullanılıyor. Ben bunu mutlaka ya daha yüksek çözünürlüklerde kullanmanızı açıkçası telefonu öneriyorum. Evet, pil tarafında daha fazla pil tüketimi var ama ya böyle bir telefonda bu özellik varken de açıkçası kullanılır. Bununla beraber arkadaşlar bakın yapay zeka görüntü motoru diye bir özellik var. Bunların hepsini yani bu yapay zeka görüntü geliştirme, yapay zeka H D R geliştirme ve M E M K arkadaşlar bunları kullanmanızı mutlaka mutlaka öneriyorum. Buraya baktığınız zaman zaten hem dediğim gibi POCO F beşte hem POCO F beş Pro'da da renk şeması var. Buradan farklı farklı renk şemaları kullanabilirsiniz. Ben AMOLED ekran kullanıyorum abi. Ben biraz daha doygun renkler kullanmak istiyorum diyorsanız doygun renkleri de kullanabilirsiniz. Bunu söyleyelim ama özellikle fotoğraf çekme tarafında falan biraz e, yani görüntülerin renginin çok fazla kontrastlı olduğunu göreceksiniz. Ben o yüzden genellikle canlıyı kullanıyorum. Sizlerin de canlıyı kullanmanızı öneriyorum ama gelişmiş ayarlardan da tabii ki bir video izleme deneyiminizi daha da arttırmanız mümkün. Bunların altını çizelim. Bir POCO telefon alıyorsunuz ya da belki de Xiaomi telefon alıyorsunuz demek daha doğru olacak. Bu ayarları mutlaka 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 arkadaşlar telefonu ilk aldığınızda yapmanızı sizlere öneriyorum. Bununla beraber az önce arayüzden bahsetmiştik. Arayüz tarafını insanların kafasına eğer yani ben işte bu telefonu alacağım, işte bu telefonda arayüz tarafında sorun yaşar mıyım, yaşamaz mıyım diye bir kaygı varsa kesinlikle ama kesinlikle böyle bir kaygı olmasın. Telefon arayüzü oldukça akıcı ve oldukça güzel. Zaten biliyorsunuz M I U I arayüzü olsa da arkadaşlar Poco'nun kendi arayüzü bu telefona entegre edilmiş durumda ve sizlerin de gördüğü üzere çalışma tarafında en ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Şimdi gelelim biraz da performans tarafına. Dediğim gibi telefonların her ikisi de arkadaşlar tam bir fiyat performans canavarı telefonlar. Ve telefonların performanslarından da bahsederken size bu telefonu oyun performanslarını getirmek istiyorum. Özellikle her iki telefonun arkadaşlar önümüzdeki günlerde detaylı olarak incelemesini yapacağım ve detaylı olarak incelemesini yaparken de o tarafta oyun videolarını çok daha fazla paylaşacağım. Bu noktada nasıl performanslara imza attığını hem bu videoda hem de arkadaşlar önümüzdeki günler çekeceğim ayrı ayrı inceleme videolarında görebileceksiniz. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi POCO F beş serisinde Snapdragon yedi Plus Gen iki Yonga seti var. POCO F beş Pro'ya baktığımız zamansa geçtiğimiz yılın amiral gemisi telefonlarında gördüğümüz Snapdragon sekiz Plus Gen biri görüyoruz. Bu iki işlemci arkadaşlar birbirine inanılmaz benziyor. Sadece en yüksek tepedeki arkadaşlar süper çekirdekte bir fark var.
POCO F beşte kullanılan arkadaşlar Snapdragon yedi Plus Gen ikide bir adet iki nokta doksan bir gigahertz'te çalışan Cortex X iki çekirdeği varken Snapdragon sekiz Plus Gen birde ise üç gigahertz'te çalışan Cortex X iki çekirdeğini görüyoruz. Bununla beraber yine Snapdragon yedi Plus Gen ikide üç adet iki nokta kırk dokuz gigahertz'te çalışan Cortex A yedi yüz on çekirdeklerinden bulunurken Snapdragon sekiz Plus Gen birde ise arkadaşlar iki nokta beş gigahertz'te çalışan Cortex A yedi yüz onları görüyoruz. Yani burada sıfır nokta sıfır birlik bir fark var ki buna fark demek mümkün değil. Bununla beraber her iki işlemcide de dört adet bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan Cortex A beş yüz on çekirdekleri yer alıyor. Snapdragon yedi Plus Gen ikide arkadaşlar Adreno yedi yüz yirmi beş G P U'su varken Snapdragon sekiz Plus Gen birde ise Adreno yedi yüz otuz G P U'su var. Bu iki G P U arasında fark var mı diye soruyorsanız evet fark var. Bu da yüz ve yüz yirmi megahertz aralığında arkadaşlar değişen bir çekirdek frekansı farklılığı var. Baktığınızda aynen C P U'daki benzerliğin G P U tarafında da olduğunu görüyoruz ve küçük bir saat farkından başka arada çok büyük bir fark var dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Ben telefonu incelemeye başladığım günden beri bunlarla ilgili açıkçası görselleri Volkan Manav Official Instagram sayfasında paylaşıyorum ve insanlar da bana çok fazla şunu söyledi. Abi bu telefonlara benchmark testi yap, benchmark testi yap. Ben de bu telefonlara benchmark testi yaptım. Şunları bir izleyelim. Ondan sonra incelememize devam edelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıkçası her iki telefonda amiral gemisi telefonlara böyle taş çıkartan benchmark testleriyle beraber geliyor. Bu konuda en ufak bir problem yok. Isınma konusunda dediğim gibi arkadaşlar zaten bunları gösterdim. Kesinlikle bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Ki baktığınız zaman ben telefonlar gerçekten de ısınır falan demiştim ama Qualcomm bu işi tamamen ve tamamen çözmüş. Bununla beraber Xiaomi'nin de yeni nesil arkadaşlar sıvı soğutma teknolojisi ki bu telefonlarda bulunuyor. Sıvı soğutma teknolojilerinin de arkadaşlar çok büyük bir şekilde büyük bir tabana yayılmış olarak bizlere sunmasıyla beraber telefonlarda ısınma gibi bir problem kesinlikle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Özellikle bu konunun oyuncular için oldukça önemli olduğunu biliyorum. Zira ısınma oldukça işlemcilerin termal throttling'e girdiğini görüyoruz ama bunlarda en ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Her iki telefonda oyun performansını çok ama çok beğendiğimi söylemem lazım. Bununla beraber bu telefonların ikisinde de benim kullandığım versiyonlarda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt da sistem belleği bulunuyor. Bununla beraber iki telefonda U F S üç nokta bir desteğine sahip olduğunu belirtelim. Yani bunlar normalde amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz özellikler ama artık süper orta segment diyebileceğimiz arkadaşlar telefonlarda da bu özellikleri görebiliyoruz. Bunların hepsi açıkçası bizi şaşırtan değerler. İki telefonun da amiral gemisi seviyesinde olduğunu tekrar tekrar altını çizelim. Özellikle oyun oynamayı seven gençlerin bu telefonlardan başka herhangi bir telefon tercih etmemesi gerektiğinin tekrar tekrar altını çiziyorum. Ben genellikle Poco telefonları inceleme yaparken kameralarının çok iyi olmadığını söylerdim. Fakat arkadaşlar yani iş artık öyle değil. Özellikle ben Poco X beş Pro'dan sonra yani Poco'nun kamera tarafında çok ciddi anlamda bir çıta atladığını o telefonda görmüştüm. Bugünse arkadaşlar Poco F serisinin gerçekten de en iyi fotoğraf çeken iki telefonuyla karşı karşıyayız. Zaten çektiğim örnek görselleri de bu şu anda sizlerle paylaşıyorum. Ya baktığınız zaman gerçekten de bugün hani amiral gemisi seviyesinde bir fotoğraf performansı var dersem yanlış bir şey söylememiş olurum. Telefonların hem gündüz hem de gece performanslarına baktığınız zaman düşük ışıklı ortamlarda bile yine kendi fiyat segmentinin ötesinde bayağı bildiğiniz amiral gemisi seviyelerinde fotoğraf çektiğini görebiliyoruz. Her iki telefonda da aynı kameralar kullanıldı dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Çünkü İki telefonda da altmış dört megapiksel bir ana kamera var. Bu ana kameranın f bir nokta sekiz diyafram değeri var ama bence en önemli özelliği şu. Her iki telefonda da O I S desteğine sahip bir altmış dört megapiksel kamera var. Bununla beraber tabii ki sekiz megapiksel geniş açı iki telefonda da var ve iki megapiksel makro sensörleri de yine iki telefonda da görüyoruz. Özellikle arkadaşlar Xiaomi'nin makro fotoğrafçılık konusunda son dönemde ne kadar fazla yol aldığını sizlerle paylaşıyordum. Bu telefonlarda makro sensörler konusunda gerçekten de oldukça iyi işlere imza atıldığını görebiliyoruz. Telefonların video performansına geldiğimiz zamansa Poco F beş serisinin dört K'da otuz F P S çekildiğini görüyoruz. Poco F beş Pro'da ise sekiz K'da yirmi dört F P S ve dört K'da da altmış F P S çekim gücü bizlere sunuluyor. Bununla beraber her iki telefonda ön tarafına on altı megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip yabancı olmadığımız bir sensör var. Yine iki telefonun da bence öne çıkan özelliklerinden bir tanesi bin seksen p'de ön tarafta arkadaşlar altmış F P S'te kayıt var. Özellikle gençlerin, sosyal medyayı kullanan gençlerin bu çekim modunu oldukça seveceğini söyleyebiliriz. Özellikle bu telefonları gençler alacak dedik. Gençlerin dikkat ettiği bir diğer detaysa telefonda stereo hoparlör olabilmesi. Her iki telefonda da stereo hoparlör var ve şunu söyleyelim. Özellikle Xiaomi'nin Harman Kardon'la yapmış olduğu çalışma sonrasında yani Xiaomi'de çok ciddi anlamda bir know-how gelişti ve baktığınız zaman orada kullanılan teknolojinin artık orta segmentlerde de kullanıldığını görüyoruz ve hem A hem B kanalın ayrı ayrı verilmesi bu noktada POCO F beş ve POCO F beş Pro'nun ses tarafında da yine kendi sınıfının ötesinde bayağı bildiğiniz amiral gemisi seviyesinde ses performansına sahip olduğunun altını çizelim. Şimdi telefonların biraz da pillerinden bahsedelim. Pil performanslarından bahsedelim. Açıkçası şunu söyleyeyim. Şimdi POCO F beş serisinde beş bin miliamper pil var ve POCO F beş Pro'da ise beş bin yüz altmış miliamper pil var. Arada böyle çok büyük uçuk kaçık bir fark yok. Bununla beraber kutu içinden tabii ki altmış yedi watt hızlı şarj desteğine sahip arkadaşlar şarj aleti ve tabii ki şarj kablosu da kutudan çıkıyor. Yani birçok firma hani bunları arkadaşlar kutulara koymazken hani artık böyle e, Xiaomi inadına yapar gibi altmış yedi wattlarla falan geliyor. Telefon alırken de o yüzden bunlara çok fazla dikkat edin. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bakın altmış yedi wattlık şarj aletimiz burada ve dediğim gibi kutu içinden bu özel şarj aletleri de bizlere sunuluyor. Bence oldukça değerli ve önemli diye düşünüyorum. Şimdi birçok insan da soracak abi peki bu telefonların pil performansları nasıl diyeceksiniz. Şimdi altmış yedi watt şarjla beraber her iki telefonda arkadaşlar sıfırdan yüzde yüze kırk dakika civarlarında şarj edilebiliyor. Bence bu çok ama çok değerli. Özellikle telefonu on beş dakikalık şarjda bile yüzde elliye yakın bir şarj olma potansiyeli sunabilmesi bence oldukça değerli. Zaten buradaki detaylardan arkadaşlar önümüzdeki günlerde yapacağımız incelemede sizlerle paylaşacağım. Tabii pil nasıl gidiyor diyeceksiniz. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. yüzde altmış civarlarında pil varken her iki telefonda da yetmişer dakikalık P U B G oynadığım zaman POCO F beş Pro'nun arkadaşlar yüzde on altı, POCO F beş Pro'nun ise yüzde on sekiz pil tükettiğini gördüm. Açıkçası bana sorarsanız tek kelimeyle mükemmel bir performans. Yani bu telefonlarla farklı farklı zamanlarda arkadaşlar yani yüzde yüz piliniz varken altı saat civarında P U B G oynayabilirsiniz ve yüksek ayarlarda, yüksek F P S değerlerinde bunu oynayabilirsiniz. Bence bu da pil tarafında öne çıkan detaylardan bir tanesi. Şunu söyledim mi hatırlamıyorum. Oyun tarafında e, işlemciden bahsederken sanıyorum söylemedim ama bunu mutlaka söylemek lazım. Şimdi her iki telefonda da arkadaşlar tabii ki baktığınız zaman Snapdragon yedi Plus Gen iki diyoruz. İşte Snapdragon sekiz Plus Gen bir diyoruz. Baktığınız zaman işlemci donanımlar falan öyle bir noktada ki her iki telefonda da arkadaşlar ki geçtiğimiz günlerde yoktu. Bu özellikle yeni geldi. doksan F P S P U B G oynamak artık bu telefonlarda mümkün. Açıkçası bugüne kadar P U B G oyununu oynayan bir insansanız ve doksan F P S'te hiç P U B G oynamadıysanız yani bu telefonlarda bu oyunu oynadıktan sonra gerçekten de şunu diyeceksiniz. Ben abi bugüne kadar P U B G oynamamışım diyeceksiniz. Ben bunu size ne kadar aktarabilirim bilmiyorum. Çünkü şu anda çektiğim kamera arkadaşlar, kamerayla da bu ekran görüntünü sizlerle paylaşıyorum. Yani sadece elli F P S verebiliyor. Akıcılığı yani nasıl aktarabilirim size ancak söyleyerek aktarabilirim. Tek kelimeyle dediğim gibi kusursuz bir arkadaşlar doksan F P S POCO F beş ve POCO F beş Pro'da bizlere sunuluyor. Arkadaşlar benim POCO F beş ve POCO F beş Pro ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Aradaki farklardan ve aradaki benzerliklerden bahsettim. Her iki telefonda şu an bence yani Türkiye'de alınabilecek en güçlü orta süper orta segment telefonlar diyebiliriz. Biliyorsunuz bunu hep söylüyorum ama orta segment pazarı gerçekten de ciddi anlamda değişti. Bugün orta, orta alt segmentler var, orta segmentler var, orta üst segmentler var ve bunlar gibi süper orta segment dediğimiz bir sınıf var ki bu sınıf gerçekten de amiral gemisi telefonların tüm ihtiyaçlarının karşılanmasına sebebiyet veriyor. Özellikle POCO F beş Pro'da kullanılan arkadaşlar üç K çözünürlüğündeki ekran tek kelimeyle kusursuz. Hani yirmi altı bin T L'ler değil de on dokuz bin T L'ler arkadaşlar POCO F beş Pro'ya çok rahat bir şekilde verilir. Şu anda POCO F beş'te arkadaşlar on beş bin T L seviyelerinde, on beş bin on altı bin T L seviyelerinde bulunabiliyor. Bundan dolayı arkadaşlar kesinlikle bu telefonu kaçırmamalısınız. Şu sıralar kendinize gerçekten bir telefon alacaksanız POCO F beş bulabiliyorsanız arkadaşlar alın. Çünkü inanın telefonlar kara borsaya düşmüş durumda resmen. Her iki telefonumda arkadaşlar sizlere tüm özelliklerini, tüm detaylarını aktarmaya çalıştım. Önümüzdeki günlerde her iki telefonla arkadaşlar detaylı incelemeyle karşınızda olacağım. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarla destek verirseniz çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.